Başarılı bir İ S G kurgusunun altında üst yönetim ve operasyonel yönetimin İ S G alanındaki bilgi, beceri ve tutumlarının yattığını söyleyebiliriz. İşe alım algı düzeyi ölçümleme hizmetlerimizde istihdam edilmesi planlanan yöneticilerin İ S G alanındaki bilgi, beceri ve tutumlarını gerek görüşmeler, gerek online değerlendirmeler yoluyla ölçümlemekte ve bulgularımızı raporlamaktayız. Küresel pazarda var olma çabalarımızın sonucu olarak ülkemizin yanı sıra Cezayir, Azerbaycan, Irak, Katar, Kazakistan, Rusya Federasyonu, Suudi Arabistan, Türkmenistan gibi birçok ülkede çok uluslu kuruluşlar ile çalışmaktayız. İ S G alanında işbirliği içinde olmaktan mutluluk duyduğumuz kuruluşlardan bazıları. Her türlü talebiniz ve sorularınız için bizlere telefon veya e-posta yoluyla ulaşabilirsiniz. Hizmetlerimiz ile ilgili en güncel gelişmeler için sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi rica ederiz. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.